Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Ülkemiz trafik ortamı dünyanın en tehlikeli trafik ortamlarından bir tanesidir. Ülkemizin trafik şartlarının iyiye getirilmesi için yapılan çalışmalara tabii ki içtenlikle, yürekten katılıyoruz. Yeni yasalara ve yapıcı eleştirilerin doğruluğuna da inanıyoruz. Ancak tüm bunların sonuçlarını beklerken yine aynı tehlikeli trafik ortamını paylaşmaya ve maalesef hayatımızı kaybetmeye devam ediyoruz. Her gün televizyon, radyo ve gazete haberlerinde kaza nedeni olarak bu ortamı paylaşanların yaşamlarını sona erdirecek bir sürü neden ortaya konur. Yağmur, sis, kar, rüzgar gibi hava şartlarının yanı sıra yollardaki çukurlar, eksik ve yanlış işaretlendirmeler, araç kusurları, yasaların yetersizliği, eksik denetim vesaire gibi. Arkadaşlar lütfen artık kendimizi aldatmayı bırakalım. Karıştığınız kazalarda siz hep haklı olabilirsiniz. Ancak yaralanıp, sakat kalıp hayatınızı kaybettikten sonra haklı olmak hiçbir işe yaramayacağı gibi iyi bir çözüm de değildir. Çözüm, kendinizi korumaya almak ve bugünden yarına kolay kolay değişmeyecek bu ortamda sağ kalmak için gerekli bilgiyi edinmek ve beceriyi kazanmaktır.
Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.